Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli kardeşlerim, bu sohbetimde Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'in müthiş bir mucizesinden bahsetmek istiyorum. Gerçekten bu mucize akıllara durgunluk verecek bir nitelik taşımaktadır. Tabii ki biz Kur'an'a iman ediyoruz. Bu mucizeler bizim imanımızı artırıyor. Ama iman etmeyenler için de Rabbimden dilerim ki onların hidayetine vesile olsun. Akleden, düşünen bir insan için inkar edilemeyecek nitelikteki bu mucizeyi şimdi gözler önüne sermek istiyorum. Biraz sonra izleyeceğiniz videoda da ifade edildiği gibi Kur'an'ın her harfi, bakın her harfi en küçük bir şüpheye mahal bırakmayacak şekilde mükemmel bir dizilişe sahiptir ve bunu da bizzat Rabbimiz emriyle, Rabbimizin emriyle Peygamberimiz vahiy katiplerine yaptırmıştır ve üzerinde hiçbir şüphe bulunmamaktadır.
Değerli kardeşlerim, şimdi Kur'an'ın bir mucizesinden bahsetmek istiyorum sizlere. Bilindiği gibi Kur'an-ı Kerim'imizin birçok mucizesi bulunmaktadır. Ancak Kur'an-ı Kerim'in şu anki dizilişinin tesadüf olmadığı ve ilahi bir mucize niteliği taşıdığı biraz sonra anlaşılmış olacak. Şimdi bilindiği gibi Kur'an-ı Kerim nüzul sırası farklı, şu anki musaftaki diziliş sırası farklı bir biçimdedir. Tabii ki bunu Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kafasından yapmamıştır. Rabbimizin ona öğrettiği şekliyle hangi ayetler hangi surelere gelecek, bizzat kendisi vahiy katiplerine bunu tarif etmiş ve onlar da ayetleri ilgili surelere yerleştirmişlerdir. Şimdi görüldüğü gibi Kur'an-ı Kerim'in 114 suresini alan bir tablo yaptık. Bu tabloda Fatiha'dan Nas'a kadar bütün sureler yer alıyor. Şimdi görüldüğü gibi yeşil renkli bölümler var, kırmızı renkli bölümler var. Şimdi bu ne işe yarıyor, onu ne anlama geliyor, onu izah edeyim. Kırmızı renkli olanlar tekrar edilen, yani tekrar edilen rakamlar. Burada görüldüğü gibi 83, burada 83. Yeşil renkli olanlar da tekrar edilmeyen, bir defa geçen rakamlar. Şimdi bir tablomuzda örneğin Fatiha suresinin sıra numarası ve ayet sayısı ve bu tablomuzda da, tablomuzun bu bölümünde de sıra ile ayet sayısının toplandığı bölüm var, görüyorsunuz. Her surenin sıra sayısı ile ayet sayısını topluyoruz, buraya yazıyoruz. Bakın Fatiha suresinin sıra sayısı 1, ayet sayısı 7. 7 ayetten oluşmaktadır. İkisini topluyoruz, 8. Bakara suresi 286 ayetten oluşmaktadır. Sıra sayısı da 2 olduğuna göre 288. Yine Ali İmran suresi 200 ayetten oluşmaktadır. Sure sırası da 3, yani 3. suredir. İkisini topladığımızda 203 rakamını elde ediyoruz. Diğer bütün sureleri de sıra numaraları ve ayet numaralarını toplayıp bu sıra ve ayet sayısı toplamı hanesine işliyoruz. Şimdi yeşil renkli olanlar tek bir defa geçen rakamlar, kırmızı renkli olanlar da iki defa geçen tekrar edilen rakamlar anlamına geliyor. Bakın Fatiha suresi sıra sayısıyla ayet sayısını topladığımızda 8 rakamını elde ettik demiştik. Başka 8'in geçtiği hiçbir sure bulunmamaktadır görüldüğü gibi. Ancak Enfal suresini örnek verecek olursak bakın 83 rakamı sıra sayısıyla, yani surenin sıra sayısıyla ayet sayısını topladığımızda 83 rakamını elde ediyoruz ve 83 rakamı yine görüldüğü gibi şurada Haşr suresinde geçmektedir. Haşr suresinin sıra sayısı, yani sure sırası 59, ayet sayısı 24, toplamı 83. İşte bu renklendirmeler bu anlama geliyor. Şimdi işin ilginç tarafına geleceğiz. İşin mucizevi tarafına kardeşlerim. Aynı rakamların olduğu sureler, yani kırmızı renkler, bunları topladığımızda 7906 rakamını elde ediyoruz. Tekrar edilmeyen yeşil renkli surelerin değer toplamı, yani bu hanedeki değer toplamı da 4885. Şimdi 7906 sayısını 4885'e böldüğümüzde 1,618 rakamını elde ediyoruz. Şimdi kardeşlerim, asıl mucizevi taraf şurada. Nahl suresi, bakın Nahl suresi 16. suredir ve 18. ayeti, 16. surenin 18. ayeti Çok enteresan bir şekilde, bakınız çok enteresan bir şekilde şöyle buyurulmaktadır bu ayette. Halbuki Allah'ın nimetini saymaya kalksanız onu sayamazsınız. Şüphesiz Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Bakın biz Kur'an'ın sayısal değerleriyle ilgili bir işlemle uğraşırken, yani bu değerlerin toplamı adeta bize saymaya kalkılan, saymakla alakalı olan bir ayetle bize cevap verilmiş oluyor. Çok enteresan bir şekilde Rabbimiz bu matematiksel mucizeye mucizevi bir şekilde cevap veriyor. Biz sayıyoruz, hesaplıyoruz, topluyoruz, çıkarıyoruz. Nahl suresi 18. ayette, yani 16. surenin 18. ayetinde de Rabbimiz bize cevap veriyor. Halbuki Allah'ın nimetini saymaya kalksanız onu sayamazsınız. Şüphesiz Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Evet kardeşlerim, görüldüğü gibi bu diziliş sırası, yani öylesine mükemmel dizilmiştir ki, öylesine muhteşem bir matematiksel mucize var ki, bu gerçekten düşünen, akledenler için çok büyük önem arz eden bir mucize. Çünkü Peygamberimiz ayetleri 23 yıl gibi bir zaman diliminde indiği halde hangi ayet hangi sureye gelecek bunu işaret etmiş ve anlam bütünlüğü bozulmamıştır. Eğer ki bu ilahi bir yönlendirmeyle olmamış olsaydı hem Kur'an'da karmaşalar ortaya çıkar, hem anlam bütünlüğü bozulur ve mutlaka çelişkiler ortaya çıkardı. Ancak 23 yılda gelmesine, farklı zaman dilimlerinde gelmesine rağmen böylesine muhteşem bir diziliş ortaya çıkması elbette ki onu Rabbimizin bizzat kendisinin yaptığını, yani bu dizilişi kendisinin emrettiğini ortaya koymaktadır. Yani hangi sure nereye gelecek, hangi ayet nereye gelecek bizzat Rabbimizin emriyle olmuştur. Şimdi kardeşlerim, işin en ilginç tarafı da bu 1,618 rakamı, yani şu oran, görmüş olduğunuz şu oran Mekke şehri içinde geçmektedir. Mekke şehrinin hakkında da bu oranı elde ediyoruz. Yani Mekke şehrinin konumu, İslam'ın doğuşu olan Mekke şehrinin Kabe'nin olduğu Kabe noktasının biraz sonra izleyeceğiniz videoda Kabe'nin kuzey kutbuna olan uzaklığı ile güney kutbuna olan uzaklığının da birbirine oranı alındığında yine 1,618 rakamının elde edildiğini göreceksiniz. Yani bütün bunların tesadüf olması mümkün değildir. Akledenler için gerçekten müthiş bir mucize bulunmaktadır. Evet, şimdi videomuzun diğer bölümünde bu mucizeyi anlatmaya çalışacağız inşallah.
Görüldüğü gibi burada dünya küresi var. Şimdi bu küre üzerinde Mekke şehrini burada göstereyim size. Mekke şehrinin olduğu konumun, yani Mekke şehri içerisinde bulunan Kabe'nin nasıl bir mucize niteliği taşıdığını izah edeceğim. Şimdi değerli kardeşlerim, Mekke'den yani Kabe'den Kuzey Kutbu'na kadar olan mesafe 7631.68 kilometre. Yani Kabe'den Kuzey Kutbu. Yine Kabe'den Güney Kutbu 12.348.32 kilometre. Bu mesafeyi eğer elinizde programınız varsa bilgisayarınızda Google Earth programından ölçebilirsiniz.
Hayır. Kur'an'da şehirlerin anası olarak övülen, hem kutsal ve ilahi merkez olarak tanıtılan Mekke'nin kuzey kutup noktasına olan uzaklığı ile güney kutup noktasına olan uzaklığının oranı tam olarak 1,618, yani altın orandır.
Şimdi bu mesafelerin mucizevi tarafı şurada. Güney kutbuna olan mesafeyi Kuzey kutbuna olan mesafeye böldüğümüzde 1,618 rakamına ulaşıyoruz.
Ayrıca Mekke şehrinin güney kutup noktasına olan uzaklığı ile iki kutup arasındaki uzaklığın birbirine oranı da yine 1,618'dir.
Biraz sonraki videomuzda bu 1,618 rakamının Mekke'nin yani Kabe'nin konumuyla ne alakası olduğunu göreceksiniz.
Mucize bununla bitmez. Tüm insanlığın ortak yer belirleme dili haline gelmiş.
Evet kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'in surelerinin diziliş mucizesi hakkındaki videomuzdan sonra bu mucizeyle alakalı olarak Ali İmran suresi 96. ayeti izah etmek istiyorum. O mucizeyle bakın bu mucize nasıl birliktelik sağlıyor, nasıl anlam ifade ediyor. Ali İmran suresi 96. ayette Rabbimiz şöyle buyuruyor. Estaizu billah. İnne evvele beytin vudi'a linnâsi. Şüphesiz insanlar için kurulan ilk ibadet evi lellezi bi Bekke'te, elbette ki Mekke'deki ibadet evi mübareken ve huden lil alemin, alemlere rahmet ve hidayet kaynağı olarak kurulan Kabe'dir.
Evet kardeşlerim, bu ayet harflerine ayırıyoruz ayeti. Tek tek harflerine ayırdığımızda burada görüldüğü gibi 47 harften oluşmaktadır. İşin ilginç tarafı kardeşlerim, 47 harften oluşan bu ayet Mekke kelimesinin geçtiği bölüme gelinceye kadar ki harfler ile toplamını oranladığımızda biraz önce Kur'an'ın diziliş mucizesindeki altın rakamı, altın oranını bulmuş oluyoruz. 1,618. Yani Kabe'nin kuzey kutbuna olan uzaklığı ve Kabe'nin güney kutbuna olan uzaklığı oranı da yine 1,618. Bunu şurada daha güzel izah edeyim size. Görüldüğü gibi kardeşlerim, Kabe'nin kuzey kutbuna olan uzaklığı 7631.68 kilometre, Kabe'nin güney kutbuna olan uzaklığı 12.348.32 kilometre. Yani bu mavi renkli oran buradaki mavi renkli oranla mesafeyle aynı. Bu kırmızı renkli oran burada 47 harften oluşan rakama denk gelen oranla aynı. Yani kardeşlerim, Ali İmran suresinde geçen 96. ayette geçen bu mucize, yani Mekke kelimesinin geçtiği bölüme kadar olan ve ayetin sonuna kadar olan harflerin sayısını oranladığımızda, birbirine böldüğümüzde bu ilginç rakamı, mucizevi rakamı elde ediyoruz. Yani bütün bunların bir tesadüf olabilmesi mümkün değildir kardeşlerim. Akleden birisi bu mucizeleri rahatlıkla görebilir. Yani bunlar hiçbir şekilde tesadüfle izah edilemez. Evet, burada da görüldüğü gibi Mekke'de bulunan Kabe'nin gün dönüm gün dönüm çizgisine, yani güneşin batımı ve yine güneşin doğumunun olduğu gün dönüm çizgisine oranı da yine aynı şekilde 1,618 oranını vermektedir. Yani kardeşlerim, Nahl suresi 18. ayet yine karşımıza çıkıyor. O ayette ifade edilen mucize gözler önüne serilmiş oluyor. Çünkü biz burada rakamlarla ilgili bir mucizeyle Rabbimizin mucizesini anlatmaya çalışıyoruz. O ayette bize bununla ilgili cevap vermiş oluyor.
Değerli kardeşlerim, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'de yaşamasına rağmen oradan o dönemlerde çok fazla dışarıya açılmamasına rağmen böyle bir şeyi bilebilmesi o günkü teknolojide mümkün değil. Yani kardeşlerim, Kabe'nin konumu ve ayetteki Mekke şehrinin konumu yani o kadar mükemmel bir anlam ifade ediyor ki Peygamberimiz bunu hiçbir şekilde bilerek yapabilmesi, yani Mekke şehrinden çıkıp bu gerçekleri görebilmesi mümkün değildir. O teknolojide, yani o günkü teknolojide bu mesafeleri ölçebilmesi mümkün değildir. Yani bu da bize açıkça gösteriyor ki Kur'an-ı Kerim Allah'ın kelamıdır. Onun üzerinde hiçbir şüphe yoktur. Değerli kardeşlerim, bu kadar açık delilden sonra bir insanın iman etmemesi, yani Kur'an'a iman etmemesi art niyetten başka bir anlam ifade etmez. Gerçekten elini vicdanına koyan bir insan şöyle bir düşündüğünde bütün bunların bir tesadüf olamayacağını anlar ve iman eder. Evet kardeşlerim, görüldüğü gibi videoları izlediniz ve gerçek bir mucizeye, mucizelere şahit oldunuz. Kur'an-ı Kerim adeta bir mücevher gibidir, bir pırlanta gibidir. Böyle döndükçe ışık saçan mücevher gibi, pırlanta gibi her dönemde farklı mucizeleri ortaya çıkabilecek bir kitaptır. Çünkü o alemlerin Rabbi olan Allah'ın kelamıdır. Onun her hali mucizelerle doludur. Matematiksel mucizeleri vardır, edebi mucizeleri vardır, bilimsel mucizeleri vardır. Her yönden mucizelerle doludur. En önemli tarafı da mesaj olarak dahi bizim kurtuluşumuzu sağlayacak, dünya ve ahirette mutluluğumuzu, huzurumuzu sağlayacak bir kitap olmasıdır. O halde kardeşlerim, yüce kitabımızı okuyalım, onunla amel edelim, onu daha iyi anlamaya çalışalım. Bununla birlikte bu kitaba iman etmeyen insanlara sesleniyorum. Aklınızı başınıza toplayın, elinizi vicdanınıza koyun. Bu mucizeleri görmemek için adeta kör olmak lazım. Gelin akledin, düşünün ve bu mucizelerle birlikte yeni bir başlangıç yapın. İslam'ı seçin ve Kur'an'a yönelin. Hem dünyada mutlu olursunuz, hem ahirette mutlu olursunuz. Ebedi hayatınızda pişman olmamak için bu bir adım olsun, iman etmeniz için bir vesile olsun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.